İlacını.
Poğaça.
Ya abi her kamera her gördüğünde gereksiz hareketler yapıyor. Neden?
Ben ciddi bir insanım.
Yani yürü git <laughs> Allah aşkına. Tanımasak inanacağız. Yürü git ya.
O sırada patates poğaça.
Ben pes ettim artık. Ben okulu bıraksam mı? <laughs>
Ne bu? Benim vize dönemi mental.
Ben bir okulu bıraksam mı? Ben de, ben ekonomiden dört senede geçemem.
Mental.
Ben size söyleyeyim.
Mental patladı.
Senin bir mental toparlaman lazım.
Bursa'ya gitmem lazım. Ay çok güzel duruyor ışık.
Tractors. Rubber tired over.
Buradaki man of title.
Gözde kaç aldı lan acaba? Kızmadı. Kız beş hafta çalıştı, on puan mı yükseldi sadece? Her hafta başına iki puan veriyorum size.
Kanka yok ya. Yılmaz şey diyor, kendi cümlelerini açıklaman gerekiyor orayı falan diyor.
Kendi cümlelerimle açıkladım ben.
Kanka sen işte e, bu durumdan altına düşerse e,
Batar şirket veya
Yazdım.
batar şirket. Bak yazmış, gördün mü?
Hepsini yazdım. Under this point, this company shut down yazdım. Hepsini yazdım. Ben her şeyi yazdım arkadaşlar. Benim kağıdımı bir görseydin. Ben benim kağıdımı hatta odaya gidip kızlara dedim ki cevap anahtarı gibi kağıt yaptım dedim. Kağıdımda. Hocanın istediği her şeyi şey yaptım hatta. Hocanın istemediği şeyi bile dedim ki belki bunu da istiyordu deyip yazdım. Yazdım, her şeyi yazdım yani. Konuyla alakalı mesela monopolistik işte grafik diyor ya. Konuyla alakalı aklıma gelen, çalıştığımda aklıma giren her şeyi yazdım. Ki ben hepsini hafta hafta çalıştım ben o konuların. O yüzden sinirim bozuluyor zaten. Daha beteri gelirse o zaman patlarız işte.
daha beteri gelmez. En kötü bunun gibi gelir.
Arkadaşlar ben shipping'den geçeceğimize inanıyorum. Alper sen? Shipping'den geçecek. Alper. <laughs>
Yaşam.
Shipping'den geçecek miyiz?
Geçeceğiz. Final olmadı büt.
Geçeceğiz. Ya.
Garanti. Her ihtimali değerlendirmemiz lazım.
Finalle geçeceğiz. Ben büte kalamam. Ya zaten mikroekonomiden büte kaldım. Neyse ben gidiyorum artık. Yeter. Birazcık ders çalışayım.
Dünya. Aa ben ne buldum bak.
Arkadaşlar kendi gidemezken, kendi gidemezken arkadaşlarını yolcu etmek yük olurmuş insana. Otogardayız ve Aslı'yı gönderdik.
Yarın da ben gidiyorum.
Ağlamak üzereyim. Çok kötüyüm. Yarın Elvan da gidiyor, ablam da gidiyor. Yavaş zaten gitti. Zordayım. Çok büyük zordayım. Neyse ki Bursa'ya Nilay'la birlikte döneceğiz. Evet evet. O yüzden en azından tek yolculuk yapmayacağım. Nilay'la gideceğiz. Çarşamba günü falan gideceğiz biz daha. Şu an cumartesi. Yarın pazar ablamlar binecek. Şimdi Nilay'ların yanına gidiyoruz. Alsancak'a. Nilay'larla buluşacağız. Oturacağız. Sohbet muhabbet. Sonra yarın ablamı göndereceğiz. Öyle yani. Üzgünüm çok.
Çok üzgünüm. Ben de gitmek istiyorum artık. Büte kaldım. İki tane bütüm var. İki tane bütüm var. O yüzden gidemiyorum. Biz yine Alsancak'tayız. Ya yine. Yine.
Merhaba.
Önde Melisa ve ablam var. Ve şimdi makarna yemeye gidiyoruz.
Eskiden orada yavaş olurdu.
<laughs> Önceden orada Neymar olurdu.
Ama ablam.
Şimdi şeye gidiyoruz. Oturduk, kahvemizi falan içtik. Biz ablamla aç değildik. Bunlar açlardı.
Yanlış gidiyoruz bence by the way.
Bunlar yediler. Evet, bir tık. Döneceğiz ama. Aynen. Bunlar geldiklerinde acıkmışlardı. Onlar yediler ama biz aç değildik. Biz o yüzden bir şeyler yememiştik. Ama şu an
Ama yurda gidip da- dağılıp yurtta yemek yerine yine dışarıda yemeği tercih ediyoruz.
para harcama hoşuma güzel gidiyor.
İşte para bol çünkü maaşlanan bizde.
Zenginiz. Yapacak bir şey yok. O yüzden şimdi hem de İzmir'den ayrılmadan bir guguklu.
Yan yanlış gidiyorlar ha.
Ablama inan.
Yanlış gidiyorlar bence.
Ablama güven.
Abla Lozan'a çıkacak. Oğlum Fahrettin şeyin stada geldik lan.
Zaten Lozan'ın yakınında ya bu. Abla doğru mu gidiyoruz? E nasıl yani?
Altay yerine geldik ya. Altay stadına düşündü.
Buluruz diye düşündüm. E şuradan döneceğiz ya.
Sağa dönelim bence. İç sezilerim bizi sağa yöneltiyor.
Bakayım ben bir. Kanka sağ Zeynel Engin tarafına gidiyor.
Bence bu tarafta bu arada.
Bu tarafta olması lazım.
Her zaman sol.
E, her zaman. Öyle yani.
Döner de olsun kebap.
Gidiyoruz. Geldik, Guguklu'dayız bakın. Kalabalık mı?
Full çekiyor. Kısmetimiz kapalı. İçeride de mi ya? Burada var lan. Yer var mı?
Dört.
Dört.
Olur. Havalandırmanın sesi inşallah gelmiyordur çünkü şu an banyodayım, yüzümü yıkayacağım. Size de ufak bilgilendirmeler yapmak istedim. En son Nilaylarla Guguklu'ya gidiyorduk galiba. Makarna yemeye gidiyorduk. O zaman açtım. Eğer öyleyse biz işte yemek yedik falan filan. Sonra kalktık gittik, otobüslere bindik. Ee, Acarlara, Acarlara döndük diyecektim. Buca'ya geri döndük. Acarlara gittik. Çünkü Elvan yarın gidiyor. Normalde ablam da yarın gidiyordu. Ablamınki ertelenmek zorunda kaldı. Onun dışında oluşan bir şey olmadı yani. Öyle bugün çok yorucu bir gündü. Neden çok yorucu bir gündü? Çünkü uyandık, gittik kahvaltı etmeye. Kahvaltı ettikten sonra çıktık. Gittik Aslı'yı otogara bıraktık. Otogara Aslı'yı bıraktıktan sonra oradan çıktık otogardan. Nilayların yanına gittik. Sonra Nilayların yanında işte kahve içmeye gittik önce. Sonra acıktık, yemek yemeye gittik falan. Elvan gidecek diye de döndük. Buca'ya Elvan'la buluştuk. Öyle yani. Bugün gerçekten ablamla Sürekli oradan oraya koştuğumuz bir gündü. Bu uzun süredir hiçbir şey yapmayan bizi çok yordu. İnanılmaz yorgunum şu an, makyajımı çıkarıyorum. Ben yarın yine ders çalışacağım çünkü bütlere kaldım. Yüzümü yıkadım ve geldim. Yapacak bir şey yok. Moralimi bozamam. Verilir bir şekilde. Büt dediğin nedir? Ay yüzüm gözüm nasıl parlıyor bakın. Öyle yani. Bugün bilgilendirmesini yapmak istemiştim. O kadar.
Ee, ben yarın gitmiyorum.
Evet.
Öncelikle.
Ablam beni bırakamadı.
Evet. Bazı teknik sebeplerden ötürü.
<laughs> Ablam iki gündür her şey teknik kusurlar falan diyor. Yoruldum yemin ederim ya. İki aydır sadece ders, ödev yapmaktan çok yoruldum. Kendimi tıp falan okuyormuş gibi hissediyorum. Ben ay yani <laughs> böyle bir şey okumak istesem Y K S'ye öyle hazırlanırdım. D Ü D F bu kadar germeye gerek var mı? Bana bir anlat. Yani gerçekten Bursa'yı görmek istiyorum. Bursa terminalini görmek istiyorum artık. Yani Bursa terminalini görmek istiyorum ya. Ben gerçekten <laughs> İzmir terminalini istemiyorum. Aslı'yı bıraktık bugün mesela. Ablamı bırakacağım işte gideceği zaman. Ve yok yani. Yok. İstemiyorum. Ya İzmir terminaline gidiyorsam binip gitmek istiyorum. Bilmiyorum yani bugünün böyleydi dostlarım. Öyle bir ufak size de gün sonu kapatması yapayım dedim. Arkadaşlar ablamı uzun yol alışverişi yapmaya geldik. Çok üzgünüm şu anda. Ben çok kırgın, üzgün. Bitkin bir şekilde yurduma geri döneceğim ablamı bırakıp. Dedim boş boşuna kendine masraf yapma.
Peçete alayım mı?
Peçete var dedik ya, bende de var. Allah'ım ya, para harcamaya yer aramayın. Bakın ablamı göndereceğim. Çok mutluyum. Görüyor musunuz? Çok mutluyum.
Makyajsız halimiz işte böyle arkadaşlar.
Çok mutluyum. Sıfır make-up. Dudak nemli. Only dudak nemlendiricisi.
Ben de o da yok.
Ben tekim yurtta. Ben yarın valiz hazırlayacağım. Ne alacağız başka?
Neyse asıl orada götürürüm arada.
Başka ne alacağım?
Ben çubuk kraker alacağım da onları göremiyorum. Normal klasik tuzlu çubuk kraker.
Şurada var. Ha. Abart.
Çubuk çizi.
Bazen bazı şeyleri bu kız çok abartıyor. Ben ne alacağım? Ben de mal gibi geldim buraya. Ablam çok alacak bir şey varmış gibi.
Şimdi noodle'lar.
Git artık. <laughs> Artık git yeter. Ben şu taraftan gideyim bari, belki bir şey alırım. Yeto ya yeto. Arkadaşlar herkes gidiyor ya. Herkes gidiyor. Sıkıldım. Ben de gitmek istiyorum. Yeto. Canım da hiçbir şey istemedi ha. Abla bak.
Yakın olsaydı. Aa.
Yavaşın rengi. Arkadaşlar şimdi TikTok'ta ben bunlardan gördüğüm için ve BİM'de de bundan gördüğümüz için ablamla hemen bunlardan aldık.
Banu berber oldu.
Üç tane kalmış.
Koklayayım onu ya abi.
<laughs> Üç tane kalmıştı. Biri bu renkte, ikisi maviydi. Şunlar. Ablam bu nerede? Bu bildiğiniz Blistex var ya, onun gibiymiş, naneli.
Naneli gibi.
Bu kokonat, kokonat yazıyordu.
Ay çok güzel, bayılırım.
Bildiğin kokonat kokuyor.
Güzel. Yapısı iyi. Güzel. Ben beğendim. Çok güzel kokuyor. Ah. Ablam bazen ben video çekerken beni Banu Berberoğlu'na benzetiyor. <laughs> Gülmezsek. <laughs> Böyleyiz sizinle şu an. Ablam kamerayı <laughs> yamuk tuttuğu için. Yavaşın rengi ama kendime aldım. Çünkü hot girl'ler market alışverişini böyle yapar. Haksız mıyım?
Haklısın.
Bakın. Bu videoda on beş kere ablama yol tarifi vermek zorunda kaldım. Çok zor oldu. Bazen ablamıza güvenmememiz gerekebiliyor arkadaşlar. Ablam gidiyor. Ablam gidiyor.
Selam diyorum. Öpüyorum sizi.
El salla.
Aa, vlogda son görüşüm. İki ay sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
İki ay mı? İki ay abartma. iki ay değil. İki tane aptal kaldık burada. Gidiyor ablam. Balım gidiyor, balım gidiyor, balım gidiyor.
Diyor gönlümün efendisi.
İrem acil biz de gidelim. Çok çabuk, ben dayanamam.
Sen, sen çarşamba gideceğim. Pazartesiye kadar buradayım ben. Yaptı o.
Ay, ışığını gösterip nerede olduğunu belli ettim. Manyak. Gerçekten arkadaşlarımı da kendime benzettim. Ablamı da uğurladık. Bu ikili, bu ikili yurda yalnız dönecek. Bu ikili odada yalnız.
Mesela büyük ihtimal seni ben vuracağım.
Arkadaşlar biz iki arada bir de kendimize pişmaniye aldık.
Üç paket hepsini de yiyeceğim.
Üç paket, üç. İki tane manyak. Arkadaşlar ablamı yolladık çok şükür.
Ay çok değişik görünüyor gerçekten.
İnşallah sağ salim gidecek. Çarşamba günü de ben gidiyorum. Bu kız hala burada. İzmir'de bırakıyoruz bunu ve Nilay'ı galiba. Bakacağız, bakacağız, bakalım. Hayırlısı. Neyse işte ablamı uğurladık biz de şimdi. Otobüsümüze binip yurdumuza gidiyoruz. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bana yetti. Ben biraz gideyim köyümde vakit geçireyim. Ondan sonra dönerim. <laughs> Biliyor musunuz Aslı beni almaya geldi.
Keşke öyle yapsam, en azından içim acımazdı.
<laughs> Salak olduğu için. <laughs> Aslı gitti arkadaşlar. Finalleri bittiği için. Sonra e, pazar gecesi, ki biz onun pazar gecesi değil pazartesi sabaha karşı falan olduğunu düşünüyoruz. Pazar gecesi hocası bunları girmiş, tamam mı? Notlarını girmiş. Ve Aslı bir girmiş notlara. Altta şey yazıyor. Bütünlemeye kaldınız. <laughs> Bana attı beş buçuk saat. Pazartesi beş buçuk. Geleceğim mi diyorum, bilmiyorum. <laughs> Anladığınız üzere geldi. <laughs> Ablama söylüyorum. Ablam diyor ki en azından sen tek dönmeyeceksin, öyle düşündüm falan diyor. Aslı geldi. Sabah geldi bu arada. Sabah dört buçuk otobüsüne binmiş. dokuz gibi falan indin. dokuz gibi inmiş. on ikide sınavı vardı. Sınavından çıktı. Beni bekledi. Benim de iki... Benim sınavım iki buçukta falan bitti. Sonra hocanın okumasını bekledik. Saat üçte falan ben okuldan çıktım. Üçü on geç.
İşte yanıma geldim.
Üçü on geçe falan yanına geldim senin ben.
İşte geldim.
Demek ki iki kırk beşte falan okuldan çıkmışım. Okuldan çıktım. Hatta iki buçuk olmadan bitti benim sınavım çünkü. Ondan sonra çıktım. Aslı'nın yanına gittim. Bir, bir şeyler atıştırdım. Aslı Acarlar'da oturuyordu. Kaç bir şey vardı odada. Onları topladım. Hala bozok odada. Toplamadığım bir şey varsa onları bozok toplar. Arkadaş. Sus artık. <laughs> Sus. Sustu mu şimdi o? Arkadaşlar normalde ben valizimi hazırlarken size açacaktım. Ama odada bu aralar asla ve asla yalnız kalmıyorum. Ben normalde valizimi dün hazırlayacaktım, tamam mı? Aynı zamanda Aslı'ya anlatıyorum. Sonra dün o kadar çok yattım ve o kadar çok oyalandım ki sadece böyle yatakta böyle asla ekonomiye bakmamak için, böyle ekonomiye çalışmamak için yapmadığım şey kalmadı. Sonra saat on iki oldu. Ben valizin üstünde bu arada şunları şunları götürürüm diye bir şeyler attım ama asla dizmedim. Sadece böyle fırlattım. Ondan sonra evet.
Valiz öyle hazırlanmıyor mu?
Sonra kapattım.
Yeterli.
<laughs> Şaka şaka. Çok güzel hazırladım valizimi. Saat on iki oldu. Dedim ki ben biraz daha çalışayım. Sonra açtım, biraz not yazdım. Hala not çıkarıyorum. Mal gibi hala elimde beş yüz tane not var, hala not çıkarıyorum. Ondan sonra kapattım kanka. İki oldu saat, dedim tamam ben artık yatayım. <laughs> Sonra uyudum. Sonra sabah kalktım dokuzda. Duş aldım. Ondan sonra çıktım kanka. Valizimi hazırladım. Aklıma gelen her şeyi koydum. Çok fazla bakım eşyam varmış. Onlar biraz sıkıntı çıkardı. Çünkü şöyle oldum yani. Falan oldum.
Ben diş fırçamı bile eve götürmedim. <laughs> Dedim ki orada market yok mu? Alırım.
Valizimi hazırladım. Hazırlandım. Gittim kahvaltı ettim. Tek başıma kahvaltı ettim arkadaşlar. Çok zordu. Öyle yani dostlarım. Şimdi de bekliyoruz. Otobüsümüz gelebilirse inşallah. Memleketimize gidip. Ben artık Bursa terminalini görmek istiyorum demişim bu videoda. Gerçekten öyle. Ve göreceğiz. Göreceğiz. Orada kapatacağım. Tam terminalde diyeceğim ki artık görüşürüz. Bu videoyu kapatıyorum diyeceğim. Bindiğimizden beri Aslı bütün otobüste, bütün otobüsteki bütün vakaları şu an Aslı biliyor. Bildiğinizden ben neyle uğraşıyorsam Aslı böyle. Tamam, full.
Ama ihtiyaç ne?
Bizde hiçbir şey olmayınca. İzmir terminali. Hadi bay. Dostlarım, normalde terminalde bitireceğim falan dedim ama biz terminale gittik işte. Sonra direkt otobüse binmeye gittik falan filan. O yüzden unuttum. Şu an evimdeyim. O kadar mutluyum ki, o kadar iyi hissediyorum ki size anlatamam. Çok sesli konuşamıyorum, bizimkiler uyuyor. Şimdi de Biraz dizi falan izlerim. Sonra da güzel güzel evimde huzurlu bir şekilde uyurum. Öyle yani dostlarım, bu videoyu artık bitirebiliriz. Çünkü Bursa'dayım ve yeni bir içerik benim için. Artı olarak burada bu ara sadece sohbet ettiğimiz videoları da çekmeyi düşünüyorum. Yani inşallah çekebilmişimdir. İnşallah onları izleyeceksinizdir. Çünkü güzel fikirler var kafamda. Ama ben Bursa'ya geldim ve yarın evdeyim, öbür gün dükkandayım arkadaşlar. Öyle sıkıntılarım var. O yüzden bakacağız. Halledeceğimize inanıyorum. Halledeceğiz. Şimdilik görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.